Vitaminli Mutfağa hoş geldiniz. Çok lezzetli zeytinyağlı taze fasulye tarifi paylaşmak istiyorum sizlerle. Zeytinyağlı yapmanın iki yöntemi var. Salma yöntemi ve kavurma yöntemi. Bugün kavurma yöntemiyle zeytinyağlı taze fasulye yapacağız. 2 adet orta boy soğanı ortadan ikiye ayırın ve yarım ay şeklinde doğrayın. 600 gram kadar taze fasulyeyi güzelce yıkayın, kurulayın ve ayıklayın. Ayıklamış olduğunuz fasulyelerin eğer kılçıkları varsa gördüğünüz gibi bir soyacak yardımıyla rahatça alabilirsiniz. Bıçak yardımıyla almanız daha zor olacak. Soyacak yardımıyla daha pratik bir şekilde alabilirsiniz. Kılçıklarını aldıktan sonra fasulyeleri 2 ya da 3 eşit parçaya ayırın. Ayırmış olduğunuz parçaları da bıçakla keserek ortadan ikiye bölün, ikiye ayırın. Ben size göstermek amacıyla fasulyelerimi tek tek ayıkladım, böldüm ve ortadan ikiye ayırdım. Ama siz daha pratik, daha kolay olması için öncelikle fasulyeleri ayıklayın. Eğer kılçıkları varsa temizleyin. 2 ya da 3 eşit parçaya böldükten sonra bölmüş olduğunuz parçaları bıçakla keserek ortadan ikiye ayırın. Benim fasulyelerim çok tazeydi. Kılçıkları yoktu. O yüzden ayıklamama gerek kalmadı. Fasulyeleri ortadan ikiye kesmemizin nedeni de lezzetinin içine geçirmek istememiz. Böylece lezzeti fasulyenin içine geçiyor. Bir kesme tahtası üzerinde de ortadan ikiye kesme işlemini bıçak yardımıyla kolayca yapabilirsiniz. Benim fasulyelerim eşit boylardaydı. O şekilde seçtim ve parmak uzunluğunda 3 eşit parçaya böldüm ve ortadan ikiye kestim. Kesmiş olduğum fasulyeleri bir kabın içine alıyorum ve pişirmeye başlayacağız. Geniş bir tavanın içine yarım çay bardağı zeytinyağı alın. Eğer kaliteli sızma zeytinyağı kullanırsanız yemeğiniz daha lezzetli olur. Yarım ay şeklinde doğramış olduğunuz soğanları yağın içine aktarın. Ocağın altını orta ısıda açın.
Soğanları çok fazla kavurmayın. Pembeleşmesini istemiyoruz. Sadece hafifçe pişireceğim. Şekerinin açığa çıkmasını istiyorum. Böylece yemek daha lezzetli olacak. Ben bu tarifte şeker kullanmayacağım. 2 adet pul pul doğramış olduğum sarımsağı ilave ettim. Soğanı pişirmem sonucunda açığa çıkan o şeker fasulyeye lezzet verecektir. Bu nedenle toz şeker kullanmıyorum, kullanmayacağım. Doğramış olduğum taze fasulyeleri tencerenin içine alıyorum, diziyorum güzelce. Yine fasulyeleri de çok hafif pişireceğiz. Ocağımın altını orta ısıda açtım. Yeni bir ürün eklediğim için tencerenin ısısı düştü çünkü. Fasulyeleri de kavurmayacağız. Renginin solmasını istemiyorum ve parçalanmasını istemiyorum. Sadece hafifçe pişireceğiz. O çiğ kokusu tadı gitsin istiyorum. Gördüğünüz gibi çok yeşil ve diri fasulyelerimiz. Ve üzerine 2 adet orta boy domates ilave ediyorum. Domatesleri küp küp doğradım. Küp küp doğramış olduğum 2 adet domatesi ilave ettim. Yemek pişirmeye başlamadan önce ön hazırlık yaparsanız, malzemelerinizi hazırlarsanız yemek yapmanız daha kolay olur. Yine hafifçe pişiriyorum. Hafifçe karıştırıyorum. Bir tatlı kaşığı kadar tuz ilave ediyorum. Biraz limon ekliyorum. Limon yemeğe hem parlaklık verecek hem de lezzetini arttıracak. Bir su bardağı sıcak su ilave ediyorum. Ve gördüğünüz gibi fokurdamaya başladığında üzerini kapatıyorum. Ve ocağın altını çok kısık ayarda kısıyorum ve yaklaşık 45-50 dakika kadar pişireceğiz. Yemeğimiz pişti. Çok lezzetli oldu.
Şöyle size göstermek istiyorum. Fasulyeler tam istediğim dirilikte. Çok güzel. Ben size göstermek amacıyla yemeğin piştikten sonra kapağını açtım. Ancak yemeğinizin lezzetli olması için yemek piştikten sonra üstü kapalı bir şekilde ocağın altını kapatın ve kendi pişirdiğiniz kapta, tencerede soğumasını bekleyin. Soğuduktan sonra en az bir gece buzdolabında dinlendirin. Daha sonra üzerine bir çay bardağı zeytinyağı ilave edin ve yine biraz limon damlatın, birkaç damla limon damlatın. Ve karıştırarak, yemeği karıştırarak zeytinyağının ve limonun her tarafa dağılmasını sağlayın. Yemeği servis tabağına alarak servis edebilirsiniz. Aşırı lezzetli bir taze fasulye oldu. Hiç abartmıyorum. Çok çok güzel, çok lezzetli bir fasulye oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Kanalıma abone olarak diğer tariflerden de anında haberdar olabilirsiniz. Zil butonunu açmayı, bildirimlerden haberdar olmak için zil butonunu açmayı unutmayın. Beğenileriniz ve yorumlarınız benim için önemli. Afiyet olsun.